Herkese merhaba. Finansoloji kanalına hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Aysel Gündoğdu. Kripto para serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere kripto paranın tarihçesinden bahsedeceğim. Çok geriye gitmemize gerek kalmayacak. Çünkü aslına bakarsanız iki bin dokuz yılında ilk defa Bitcoin'in piyasaya sürülmesiyle birlikte bir e, süreçten bahsedeceğim. Ama bunun öncesi de var tabii ki. Çok fazla bilinmeyen makalelerle bilimsel yönünü anlatmaya çalışacağım. Şimdi çok tabii teknik terimlerle sizi sıkmak istemiyorum ama bunları bilmeden de olmuyor. Şöyle bahsedeyim. İlk defa aslına bakarsak iki binli yıllardan öncesine dayanan bir e, temeli var bu kripto paraların. Şimdi ilk önce kriptoloji diye bir şifreleme bilim dalı var arkadaşlar. Yani bu kripto para böyle ismi sonundan konulmuş, e, kripto kelimesi sonradan türetilmiş değil. E, kripto dediğimiz şey şifreleme anlamına geliyor ve kriptoloji diye bir alan var. Hatta meşhur Akıl Oyunları diye bir film vardı. Johnny, John Nash vardı orada. John Nash e, şifreleme alanıyla ilgileniyordu ve e, pek çok matematikçi bu alana ilgi duyuyor. Aslında bu alanda mesela ajanlar çalışıyorlar. E, bu alanla ilgili pek çok e, çalışma var. E, epey ileri gitmiş bir alan. Peki bilgisayarlarla ne zaman e, çok fazla haşır neşir oldu bu kriptoloji, e, bu e, blockchain teknolojisi nasıl ortaya çıktı? Biraz bundan bahsedelim. Aslında ilk defa bin dokuz yüz seksen iki yılında e, bir e, doktora öğrencisi doktora tezinde bunu ortaya atıyor ve diyor ki e, bin dokuz yüz seksen iki yaz-, yılında yazdığı doktora tezinde e, kripto paraları ilk defa e, bir kağıda döken, bir yazıya döken bir tezden bahsediyoruz. Burada ilk defa kayıtlara bu şekilde geçiyor. İkincisi aradan yıllar geçiyor ve bin dokuz yüz doksan altı yılında e, iki e, kafadar, iki ortak e-gold diye bir şey ortaya atıyorlar. Bu da sanal altın alıp satmayı e, içeren bir platform. Ancak bu da tutmuyor çünkü o dönemlerde arkadaşlar bilgisayar kullanımı, internet kullanımı çok yaygın olmadığı için yeterli kullanıcı, yeterli alım satım e, hacmi ortaya çıkmıyor ve e, hüsranla sonuçlanıyor. Sonra doksan sekiz senesinde yine aynı şekilde Bitcoin üzerine, e, yani kripto paralar üzerine e, yazılı bir e, platform ortaya çıkıyor. Burada da yine bir başarısızlık ortaya çıkıyor. Yani e, seksen iki yılında ilk defa bir e, doktora tezinde geçen kripto para ifadesi doksan altı yılında sanal para, sanal altın alım satımına dönüşüyor. Burada da başarısız oluyor. doksan sekizde yeniden bir girişim yine başarısız oluyor. Ve nihayet bizim bildiğimiz kripto para, yani Bitcoin dediğimiz en çok bilinen kripto para türü iki bin sekiz yılında Satoshi Nakamoto diye bir Japon tarafından ortaya atılıyor. Şimdi bu adamla ilgili böyle biri var mı yok mu, bir grubun adı mı, hayali bir isim mi, bu konuda tartışmalar var. Dolayısıyla bu isimle anılıyor şu anda literatürde ama ispatlanmış bir durum yok açıkçası. Ee, ve e, yıllar sonra ilk defa bin dokuz yüz seksen ikide e, kağıda dökülen e, kripto para tezi yıllar sonra e, ortaya çıkıyor ve yirmi altı sene sonra e, Satoshi Nakamoto tarafından e, hayata geçiriliyor ve bu artık başarılı oluyor. Başarılı olmasında en önemli faktörlerden bir tanesi artık bilgisayar e, kullanımının çok yaygınlaşması, dünyada e, internet kullanımının çok yaygınlaşması, e, dolayısıyla insanların talebi doğrultusunda işlem hacminin e, yavaş yavaş artmaya başlamasıyla oluyor. iki bin dokuz yılında Bitcoin ilk defa piyasada işlem görmeye başlıyor ve iki bin on yılında Bitcoin Pizza Günü e, diye tarihe geçen bir gün var. Bir Bitcoin e, sahibi kişi e, iki dilim pizzaya, iki tane pizzaya on bin Bitcoin ödeyerek e, gündem oluyor ve şimşekleri üzerine çakıyor. Şimdi peki o tarihten sonra insanlar tabii ki o tarihte işte ya sahtekarlar, dolandırıcılar diyorlar Bitcoin sahiplerine. Ee, ve bugün hala tabii ki bu görüşü barındıran insanlar da var ama artık e, yavaş yavaş daha güvenilir bir platform, güvenilir bir piyasa olmaya başladı bu. Ve iki bin on bir yılında Bitcoin'den sonra ilk defa altcoin'ler dediğimiz, yani Bitcoin'den sonra gelen coin'ler gündeme çıkmaya başlıyor. Onlar da işlem görmeye başlıyorlar. Ve e, yavaş yavaş piyasada işlem hacmi giderek artıyor. iki bin on üç yılında ise Bitcoin'in piyasa değeri bir milyar doları geçiyor. Bu tabii yavaş yavaş ülkemiz başta olmak üzere gelişmekte ol-, olan ülkelerin Bitcoin'in üzerindeki gözleri arttırmaya başlıyor. Yani bir anda insanlar ya bu para ne acaba, kazandırıyor mu kazandırmıyor mu, bu kadar insan neyin peşinden koşuyor e, sorusunu gündeme getiriyor. Ve ondan sonra arkadaşlar iki bin on beş yılında Ethereum hayatımıza giriyor. Şu anda Bitcoin'den sonra ikinci en yüksek işlem hacmine sahip olan kripto para. En, e, tabii ki işlem hacmi yüksek oldukça insanların talebi, güveni o doğrultuda artıyor bu paralara.
Ve baktığımız zaman da bugüne geldiğimizde yaşadığımız şey şu: sene iki bin yirmi bir El Salvador kripto parayı resmi para birimi haline getirdi ve pek çok ülke artık kendi para birimini oluşturmak için komisyonlar düzenliyor, vergi düzenlemeleri yapmaya çalışıyor. Yani işin özü şu arkadaşlar. Tabii ki kripto para ilk ortaya atıldığında uygun ortam olmadığı için gelişemedi ama bundan sonrası için internet kullanımı dünyada daha da yaygınlaştıkça ve e, reel üretimden para kazanamayan insanlar, şirketler, devletler e, bu sistemle, kripto para sistemiyle çok daha fazla para kazanabildiğini görül-, gördükleri zaman e, daha da kabul edilebilir bir hale gelecek. Bu tabii ki çok kolay bir süreç değil. beş yılda on yılda gidebilecek bir süreç değil ama tahmin edilenden de çok daha hızlı ilerledi. Dolayısıyla burada şunu söyleyebiliriz. Bitcoin'in geçmişteki e, performansı, çok kısa tarihteki yaşadığı performans gelecekle ilgili önemli ipuçları veriyor. Kripto paraların alım satımıyla ilgili çok fazla platform soruyorsunuz arkadaşlar bana. E, ilgilenenler varsa aşağı yorumlara bırakıyorum. Lütfen oradan linke tıkla, tıklayarak üye olabilirsiniz ve alım satım gerçekleştirebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. E, ve e, zili de açarsanız çok sevinirim. Bu e, girişimleriniz benim motivasyonumu arttırıyor. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.